Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar challenge videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte gördüğünüz üzere arkadaşlar birkaç ay önce bir challenge videoları çekmiştim arkadaşlar. Siz bana yorumlarda yazmışsınız challenge videoları çekmeye devam et abi diye. Ben de sizin için çek, e, yapıyorum arkadaşlar. Daha tarz böyle challenge videoları gelsin istiyorsanız aşağıdan videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sinirlenmeme challenge yapacağız arkadaşlar. Ve sinirlenmeme challenge çok zor arkadaşlar. Bakalım çok zor olacak. Siz yapabilecek misiniz arkadaşlar? Bu arada benim gör gibi şurada üç tane canım var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şurada üç tane canım var. Gör, görüyorsunuz tabi. Evet arkadaşlar, her sinirlendiğimde bir tane canımı çıkartacağım arkadaşlar. Ve canım gitmiş olacak bu nedenle arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar. Benim de üç canım var. Sizin de üç canınız var arkadaşlar. Bu, bununla da videoya girebiliriz arkadaşlar. Sinirlenmeme challenge'ımıza. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanala abone olup aşağıdan videoyu beğen, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazırsak sinirlenmeme challenge'ımızın ilk videosuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk videomuzda arkadaşlar bir tane ablamız matkapla camı deliyor arkadaşlar. Okuyalım. When you have a, a clear window, try to do this what uh, no one can watch you. Hmm, ablamız diyor ki şimdi camlarım temiz, hiç kimsenin beni görmemesi için diyor, camları matkapla delip kırıyorum diyor. Yani aa, abla sen gerizekalı mısın? Hiç kimsenin onu görmemesi için camda sanki birazcık böyle blurluyormuş gibi oluyor arkadaşlar. Yani ablacığım, yani bunu bunu da camı kırmadan da yapabilirdin aslında yani. Gidip de üstüne bir şey yapıştırabilirdin. İşte üstüne sprey falan sıkabilirdin. Önüne bir şey falan koyabilirdin. Hatta üstüne bir örtü örtebilirdin. Yani abla camı kırdın. Yani aşırı sert bir fırtına eserse o camların hepsi tuzla buz olacak arkadaşlar.
Yani ben ablaya ne diyeyim? Artık istediğini yapsın arkadaşlar. Ama arkadaşlar şu anda sinirlenmedim arkadaşlar. Yani sinirlenmedim de sadece soruyorum. Ablacığım niye böyle bir şey yaptın? Yani niye seni görmemesi için camı kırdın? Tamam soruyorum. Sinirlenmedim ama sadece soruyorum. Neden böyle bir şey yaptın yani? Ama arkadaşlar sinirlenmedim. Bakınız ne kadar mutluyum, gördünüz mü? Ya sinirlensem böyle mi olurdum? Ama arkadaşlar canım gitmedi. Sinirlenmedim arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar kafası beyni falan titreyenler var arkadaşlar. Sakın videodan ayrılmayın arkadaşlar. Sinirlenmedim. Hazır mıyız? Hazırsak sıradaki videomuza geçiyoruz. Ve şimdi sıradaki videoda ablamız, arkadaşlar error verdim. Ablamız büyük bir kasede patates kızartması yemeği pişirmiş ve sonra da yemiş yemiş. Sonra da karnı doymuş, tok e, olmuş ve sonra e, daha fazla yemeyeceğim demiş. Streç filmliyim demiş. Sonra da herkes tutmuş, yardımcı destekçi olmuş ve sonra da abla da o sırada da e, çok azimli bir şekilde, çok sert bir şekilde streç filmi sertçe çekti arkadaşlar. Yani gitti güzelim yemek. Tabak yere düştü şimdi. Al işte, nasıl yemek yiyeceksin şimdi? O kadar yemeğin boşa gitti. O kadar yağ, tava çıkartıp ocağa yakmakla uğraş. O kadar yağ dökmekle uğraş. O kadar patates dilimlemekle uğraş. Soymakla uğraş. O kadar patatesi pişirmekle uğraş. Sonra da ye ye bitirme. Sonra da streç filmle. Sonra da streç filmlerken aniden sertçe çek ve tabak yere düşsün. Oluyor mu böyle şey ya? Harbiden bu ne ıı, şeydir ya, terbiyesizliktir ya. Yani evet arkadaşlar. Sinirlenmedim <laughs> yine arkadaşlar. Belki aranızda sinirlenenler olmuştur arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazırsak sıradaki videoya geçiyoruz. Damn I missed. Abla abla yani sen manyak mısın? Yani nasıl ekmeğe süremedin ya? Yani nasıl masaya sürebildin? Abicim ekmeğe sürebileceğini bilmen lazım diye. Ekmeği sürecektin ve yiyecektin. Gittin niye masaya sildin oğlum? Yani yazık değil mi şu yaptığın işe ya?
Gerçekten duraksayıp kaldım öyle. Ama arkadaşlar sinirlenmedim. <laughs> Biliyorsunuz arkadaşlar, sinirlensem gülmezdim arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazırsak o zaman sıradaki videomuza geçiyoruz. Şimdi sıradaki videomuzda abla pasta yiyor. Abla niye yumrukluyorsun? Lan kekler. Ya abicim tavuk ya kurabiyeler ya. Arkadaşlar error verdim. Öyle duraksayıp kaldım. Arkadaşlar bu beni çok sinirlendirdi. Bu beni çok sinirlendirdi arkadaşlar. Yani arkadaşlar. Ya abicim yazık haram lan. Niye yumrukluyorsun yemekleri? Oğlum yazık lan. Haram lan. Yazık lan. İsraf lan. Haram lan şu yaptığınız şey. Yazık lan, israf lan, güzelim yemekleri niye yumrukluyorsun oğlum? Zaten dünyada fakirlik var, zaten dünyada açlık var, bilmem ne var, bir şey var. Abicim ben sana hiçbir şey demiyorum. Siz buna inandıysanız hayatınızın boyuna sonuna kadar zengin zengin yaşayın ya. Bu beni çok sinirlendirdi, çok sinirlendim. Sizin yüzünüzden. Abi sizin yüzünüzden bir tane canım gitti. Al işte iki canım kaldı. Evet arkadaşlar resmen yani güzelim yemekleri niye yumrukluyorsun ya? Harbiden yazık değil mi şu yaptığın işe ya? Harbiden işiniz gücünüz ifras, israf ya. Bu kadar da şey olmaz ya. Bu kadar da kaba sert davranılmaz ya. Birazcık Fransız gibi davranın abi. Benim gibi davranın ya. Arkadaşlar yani harbiden çıldırttı beni gece gece ya. Bakar mısınız bir de saat kaç? Saat şu an arkadaşlar görüyorsunuz bir elli dokuz arkadaşlar. Ve şu an saat gece. Bakın saat gece iki oldu şu an arkadaşlar. Ve ben şu an hala sinirlenmeme challenge yayınındayım arkadaşlar. Çok sinirlendim. Sıradaki videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar sıradaki videomuzda sushi yaptın yiyeceksin ya.
Abicim yani sen, ben sana bir şey demiyorum artık. Ben sana yorum yapamam. <laughs> Yani harbiden abicim ya abla sana e, sushi veriyor. Sen yemeyeceğim diyorsun. Abla sen ye diyorsun. Yiyor, yiyor abla. Sen de onu görünce kıskanıyorsun. Sonra da ham diye ablanın ağzından sushi'yi kapıyorsun ya. Abicim bu ne? Ama arkadaşlar yine de sinirlenmedim. <laughs> Biliyorsunuz. Bakınız ne kadar mutluyum. Gördünüz mü? Sinirlensem böyle mi olurdum? Sinirlensem böyle mi olurdum? <laughs> Yani abicim sinirlenmedim de sadece soruyorum. Neden e, kadının e, sushi, neden kadın sana sushi verdi de yemedin? E, kadın sushi yediğinde kıskandığında sushi kadının ağzından kaptın. Hadi sinirlenmiyorum da yani sadece soruyorum. Neden böyle bir şey yaptın? Gerçekten e, ama sinirlenmedim arkadaşlar. Sıradaki videoya geçelim o zaman. Sıradaki videoda adam yatağa cips döktü ve uyudu. Ben şu an böyle baka kaldım. Abicim farkında mısın? Cinler seni çarpacak ha. Sırf abi bizi sinirlendirmek için üstün başın hep yağ oldu. Farkında mısın abi? <laughs> Farkında mısın şu an? Yani abicim sırf bizi sinirlendirmek için yatağın üstün başın hep cips tozu yağ falan oldu abi. Yani sırf bunu sinirlendirmek için yaptın bizi değil mi? Yani sinirlenmedim ama yani izah ediyorum sadece. Ama abicim harbiden yani ben sana hiçbir şey demiyorum. Ne yapıyorsan yap, tamam mı? <laughs> Yani sinirlenmedim. Sıradakine geçiyoruz. O bir beyzbol maçı. <laughs> Arkadaşlar top bir an bana gelecek sandım. Niye böyle oldu ya? Ya yani arkadaşlar gerçekten Insta'da da böyle salak salak şeyler konmaz ya. Her an böyle bir şey izliyorken böyle top suratına çarpıyor falan. İşte e, çok korkuyorsun. Korkudan sıçrıyorsun böyle koltuktan. Insta'da da öyle salak salak şeyler konmaz ya. Yemin ediyorum. Ben size bir şey demiyorum, tamam mı? Ama sinirlenmedim arkadaşlar. Ama yani muhatap videoyu izlerken sinirlen, sinirlenenler olmuştur. Arkadaşlar muhatap yani diyorum, Ben size hiçbir şey demiyorum. Harbiden gitti güzelim lens. Vallahi milyarlık lens gitti. Sıradaki videomuzda o dev Lego motosiklet. Şu anda üzgün üzgün duraksayıp baka kaldım. Abi bence abicim sen bence o motosikleti bilerek düşürdün. Ben biliyorum arkadaşlar, gizemini çözdüm. Adam sol eliyle motosikleti tutuyordu. Sol eline bakıyordu. Sanki bir rol yapıyormuş gibi. Sonra da arkadaşlar çaktırmadan böyle sağ eline baktı ve motosikleti itti arkadaşlar. Harbiden abicim bence motosikleti sen devirdin var ya. Orada bir komplo var arkadaşlar. Bence orada bir komplo var. Yani sinirlenmedim ama yani çok üzüldüm. Adama çok üzüldüm. Adam bu motosikleti yapmak için beş gün uğraşmış ve adamın beş gün uğraştığı emeği çöpe gitti arkadaşlar. Abimize üzüldüm. Neyse fazla üzmeden sıradaki videomuza geçiyoruz. Eğer bir kamyonetle bir garaja gider girerken yüksekliğine dikkat etmeyi unutmayın, yoksa yoksa yani ne olacağını görüyorsunuz. Adam girdi. Gitti arkadaşlar. Adam kamyonetle adam kanalizasyon pislik boklu çişli kanalizasyon su borusunu patlattı arkadaşlar. Yani kamyonetin üstü hep kan- kanalizasyon suyu oldu şu an. Yani abicim bu ıy dememe challenge falan olabilir abi bence de. Yani abicim <laughs> hani normal su borusunu patlatsan neyse de abicim ya sen nerelere gidiyorsun da o pis çişli boklu kanalizasyon su borusunu patlattın abicim yani. Ama sinirlenmedim arkadaşlar. Sıradakine geçelim. Sıradaki videomuzda arkadaşlar gerçekten anlamsız baka kaldım. Gerçekten aşırı kötü bir inşaat faciası oldu arkadaşlar burada. Ya abicim adam adam evinin oraya bir tane e, betondan yol yaptırmak istemiş. Adam aramış e, yolcuyu. Yani yolcu ne amına koyayım, ben Türkçe bilmiyorum galiba. Ve arkadaşlar adam alamış asfaltçıyı ve oraya beton döktürmesini rica etmiş. Abicim sen git.
Betonu yolda o kadar çalkalamakla uğraş, o kadar karıştırmakla uğraş, o kadar eritmekle uğraş, o kadar sıvı hale getirmekle uğraş. Sonra da betonu o kadar dökmekle uğraş. Sonra betonu o kadar düzleştirmekle uğraş. O kadar pürüzsüzleştirmekle uğraş. Sonra da köpek gelsin, üzerinden bir tur geçsin. Ve sonra da ardından köpeği yakalayamayın. Köpek üzerinden bir tur daha geçsin. Yemin ediyorum bu ne saçmalıktır ya. Harbiden bence o köpeği son anda yakalamaydınız. Yok. Adamlara üzüldüm. Emekleri boşa gitti arkadaşlar. Ama sıradakine geçelim. Şimdi sıradaki videoda ablamız bir tane ıı, bir tane yani. Sıradaki videomuzda ıı, ablamız ıı, benzinle arabayla arabasını yıkıyor arkadaşlar. Yani ablacığım, yani benzinle niye araba yıkıyorsun ya? Yani ablacığım benzinle araba yıkanmaz ki. Ya ya abi ablacığım, yani abicim mi demeliyim, ablacığım mı demeliyim? Yani benzinle araba yıkanmaz ablacığım yani. Yalnız e, tek bir dezavantajım var. Artık o araba pert. Artık o araba çalışamaz bir daha. Artık artık arkadaşlar o araba çalışırsa benim adım İsmet değil. Yani artık o araba pert. Yani araba gitti. Benzinle araba yıkamasaydın. Ya benzinle niye araba yıkıyorsun ya? Bari suyla falan yıkasaydın. Daha hayırlı olmaz mıydı? Köpüklü suyla, köpükle falan yıkasaydın. Daha hayırlı olmaz mıydı? Ya benzinle araba yıkamak nedir ya? Bu beni biraz sinirlendirdi arkadaşlar. Senin yüzünden bir tane canım daha gitti. Arkadaşlar çok dikkat, bir kalp. Sence bir kalple devam edebilir miyim yayına? Hadi soruyorum size, devam edebilir miyim? Bence devam ederim. Hadi devam edelim. Sıradaki videoya geçelim. Şimdi diyor, ablamız diyor ki fırınınızın üstündeki koruyucu şeffaf şeyi çıkarın diyor. E tamam, çok güzel. Ablamız fırının üstündeki koruyucu şeffaf ekranı mükemmel, harika, efsane, kusursuz bir şekilde çıkarttı arkadaşlar. Ama arkadaşlar, ama arkadaşlar, ama, ama abi bunu gördü, gitti.
O e, mikrodalganın kendi elektronik ekranını çıkarttı arkadaşlar. Abicim yani sen o e, TikTok videosunu gördün gittin. Abicim o mikrodalganın kendi elektronik ekranı. Onu çıkarmamalıydın. O koruyucu falan değil. Yani abimiz gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ablamız streç filmi çıkardı arkadaşlar. Yani koruyucu e, şeffaf şeyi e, çıkardı üzerinden arkadaşlar. Abimiz gördüğünüz üzere o videoda kıskandı. O videodan etkilendi gördüğünüz üzere. Fırının e, kendi dokunmatik elektronik ekranını e, ne, ne varsa artık onu çıkardı yani. Yani abicim gerçekten batırdın ya. Gerçekten gitti o fırın. Ama yani sinirlenmedim. Sıradakine geçelim. Şimdi abiyle abla bir teknede restoranda yemek yiyorlar ve abicim ablacım tekneden restoran mı olur ya? Yemin ediyorum ne terbiyesizlik saçmalıktır bu ya. Tekneden restoran mı olur ya? Arkadaşlar size açıkçası şöyle anlatayım, şöyle bahsedeyim sizlere. Tekne aşırı küçük olduğu için aşırı sallanıyor arkadaşlar böyle. Ee, tekne sallandığından dolayı yemekler de sallandı, masada sallandı ve sofradaki bütün yemekler, içecekler döküldü. Bütün yemek memek döküldü. Artık arkadaşlar sofrada ne yemek kaldı ne bir şey kaldı. Her şey gitti. Yani abicim tekneden restoran olmaz ki yani kim uydurdu bu fikri? Artık bu fikri uyduranın da yani hiçbir şey demiyorum ben size. Tamam mı? Artık hayatınızın sonuna kadar tekneyle yaşarsınız artık ya. Bakar mısınız? Yiyecek içecek döküldü. Hiçbir şey kalmadı yani. Evet arkadaşlar sıradakine geçelim. Oo. Şimdi bir tane e, orkestra şuradaki abiye dikkatlice bakın dedi arkadaşlar. Aa! Aa! Arkadaşlar ne olduğunu gördünüz mü orada? Orada ne olduğunu gördünüz mü? Arkadaşlar adamın davul çaldığı tokmak kızın kafasına çarptı. Abicim kesinlikle orada çok kötü şeyler yaşandı abicim. İyi ki son anda videoyu duraklattınız ha. Vallahi yemin ediyorum.
Abicim umarım o kızın kafatası falan çatlamamıştır ya. Umarım o kız hafızasını kaybetmemiştir. Yoksa kaybetse var ya, çok kötü oldun sen. Ama sıradakine geçelim. Bir beton çalışması. Abicim ne yapıyorsun ya? Yemin ediyorum gerizekalı mısın sen? Abimi ablamı yemin ediyorum. Ya gerizekalı mısın sen ya? Adamlar betonu yeni yapıyor. Daha sen abicim yeni dökülen betonun üstünden geçilir mi ya? Ya sen bunun olacağını anlamayacak kadar salak mısın abi? Abla yani abi abla mı ne artık neyse de. Ama sinirlenmedim arkadaşlar. Sadece birazcık böyle sinsilendim. Yani arkadaşlar sadece sinsilendim ama sinirlenmedim arkadaşlar. Sinsilendim ama sinirlenmedim. Sıradaki videomuza geçiyoruz. Sıradaki videomuzda o adam bir tane buz pateni kayıyor ve adam buz hokey oynuyor ve abicim <laughs> daha sen bunu anlamayacak kadar salak mısın ya? Abicim hava daha yeti e, hava soğuk da abicim, hava çok soğuk da yani yeteri kadar da soğuk değil. Yani e, göldeki su donmuş da abicim, göldeki su yeteri kadar donmamış abi. Daha o su e, buz olmamış, daha o su slush olmuş abi. Niye o slush'ta kayıyorsun? Ayakların hep suya gömüldü. Heh. Şimdi arkadaşlar gerçekten ee, çok anlamsız yaşayan insanlar var gerçekten. Gerçekten siz siz olun böyle e, slush göllerde böyle şey yapmaya kalkmayın. Buz pateni, buz hokey oynamaya falan kalkmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz bundan sonra arkadaşlar siz olun. Böyle akılsızca davranmaya kalkmayın. Şimdi sıradaki videomuza sıradaki videomuza geçiyoruz. Sıradaki videomuz o bir Minecraft videosu. Bir e, Masters nokta com mu deniyordu, ne deniyordu? Hiçbir şey bilmiyorum. Wither iskelet tahta yükseldi, zıpladı ve abi kusura bakma ama yani biz bunu da mı görecektik ya? Hakikaten ben şu anda sinirli sinirli baka baka harbiden duraksaya duraksaya kaldım. Abicim yemin ediyorum bir iskelet o kadar yükseğe sıçrayabilir mi ya? O kadar uzaya yükselebilir mi ya? Ya yemin ediyorum bir de Var ya o iskeletin kemiklerini var ya alıp balyozla kazmayla paramparça etmek istiyorum. O iskeletin kemiklerini paramparça etmek istiyorum arkadaşlar. Ve o astronot var ya, o astronot. Astronotun etlerini paramparça edip etlerini yemek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok sinirlendim. Ya abicim senin yüzünden ya son kalbimi sana verdim ya. Son canımı sana verdim ya. Al işte. Ya of, biliyorsunuz arkadaşlar. Ben böyle astronotlu şeylerden gerçekten çok hoşlan hoşlanırım yani. Daha da daha da çok kıskanırım arkadaşlar. Hani bilirsiniz. Yalnız zombi pigmen bayıldı orada, görüyor musunuz? Astronotlu şeylerden çok fazla şey olurum arkadaşlar. Böyle çok fazla kıskanırım ama bu beni çok kıskandırdı. O kadar da yükseğe sıçramaz. O iskeletin kemiklerini paramparça edeceğim. O astronotun etlerini paramparça edip yiyeceğim arkadaşlar. Üf, son canım da gitti sizin yüzünüzden. Üf, Allah'ım ya Rabbim. Kapat, çok sinirlendim. Kapat ya. Bu ne ya? Yemin ediyorum. Sinirlenme challenge dedim. Bu kadar da olmaz yani ya abicim. Ya yemin ediyorum siz var ya iyice abartmışsınız ha. Yemin ediyorum gece gece çıldırttınız beni ha. <laughs> Her neyse arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım, sinirlendim. Videoyu kapattım arkadaşlar. Artık son canım da gitti. Challenge'ı kapattım. Evet. Her neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım video hoşuna gitmiştir. Daha tarz böyle sinirlenmeme challenge, daha tarz böyle challenge videoları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Beğendiyseniz tıklamayı unutmayın. Ne bekliyorsunuz? Tıkla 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 tıkla. Evet arkadaşlar, video bitti. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
It's roll.